Günaydın. Evet arkadaşlar, bugün gökyüzü nasıl bir ona bakalım astrolojik olarak. Meteorolojik olarak baktığımızda İstanbul'da lapa lapa kar yağıyor. Yani öyle böyle değil. Ee, kendimi Avrupa'da bir kışın ortasında gibi hissettim. Sanki Noel tatiline bir yerlere gitmişim de öyle kar yağıyor gibi. İnanılır gibi değil. Çok güzel. Lütfen sokak hayvanlarına e, yardımcı olun. Biraz daha böyle yiyecek e, bırakın dışarıya. Çünkü gerçekten böyle havalarda çok zorlanıyorlar. Gelelim astrolojik durumlara. Öncelikle sabaha karşı Merkür Balık burcuna geçti ve yaklaşık e, yirmi iki yirmi üç gün kadar maksimum Balık burcunda kalacak. Dolayısıyla daha yürekten, daha içten, daha duygularımızla e, yaptığımız konuşmalar ön plana çıkacak. Mantığımızla değil, daha çok kalbimizle kendimizi ifade edeceğiz. Yine aynı zamanda yaratıcılığımızı tetikleyen bir gösterge bu. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde yaratıcılık had safhada olacak Merkür Balık'ta olduğu için. Alınganlık biraz artabilir. E, duygusal ifadelerde doz aşımı olabilir. Ama benim de Merkür'üm Balık'ta olduğu için ben açıkçası Merkür Balık'tan şikayetçi değilim. Güzel geçiyor. Alışık olmayanlara zor gelecektir. Özellikle Merkür daha çok hava burcunda olanlar veya e, toprak burcunda olanlar için biraz zor gelebilir Merkür'ün balıktaki hali. Neyse, Allah kolaylığını verir, onunla da baş edersiniz. Yani duygusallık ön planda. Ağzımızdan çıkan sözler daha çok duygu yüklü, gönülden, kalpten olan güzel sözler olmaya meyilli görünüyor. Yine sabah saatlerinde, sabah erken saat altıya altı geçe gibi olması lazım. Gökyüzünde bir Ay Jüpiter karesi vardı. Bu da e, bazı şeyleri başarma arzusuyla uyandığımız bir sabah olup e, bir takım hayal kırıklıklarını beraberinde getirebilecek etkileri anlatıyor. Öğleden sonra iki tane açımız, açımız var. Biri Ay Güneş karesi, biri de Ay Satürn üçgeni. Bunların ikisi iki dakika arayla arka arkaya oluyor. Saat ikiye çeyrek kala gibi gerçekleşecekler. İkili ilişkilerde bir yandan anlaşmalarda sıkıntılar yaşanabilir. Karşılıklı birbirini anlamada problem çıkabilir. Sözler yerini bulmayabilir. Yine yapılması gereken önemli işler varsa bunlar bizi birazcık zorlayabilir. Bunların üzerine gitmek gerekiyordur. Sorumluluklarımız vardır. Ama sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışırken zorlanıyor olabiliriz. Fakat Ee, ayın Satürn'le olan üçgeni burada bize yardımcı oluyor. Sorumluluklarımızı ağır basıyor ve onları yerine getirebiliyoruz. Akşam saatleri enteresan. Akşam saatlerinde saat on dokuz kırk iki gibi ayın Neptün'le bir karesi var. Ben e, hava şartlarından dolayı trafikte olanların çok dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Lütfen mümkünse vakitlice eve dönmeye çalışın ve saat altıdan sonraya kalmamaya gayret edin. Çünkü bu ay Neptün karesi beklenmedik, e, öngörülemeyen durumları tetiklemeye müsait. Yine trafikte kargaşaya da sebep olabilir. Ayın da ikizlerde olduğunu unutmayalım. Yani trafik karmaşa, keşmekeş ve olası sıkıntıları beraberinde getirebilir. Normalde ilişkilerimizde ise yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Evet, bugünkü videom biraz uzun oldu. Çünkü bugün çok açı vardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.